Alo.
Merhaba Gary, ben Pickles.
Pickles! Vay canına! <laughs> Ne haber? Arabana sevindim. Kalacak bir yer lazım. Bu sıralar şantiyede yatıyorum.
Gary'i hem kahraman hem de zırdeli olarak betimleyenler olmuştur.
Lanet olsun. Bunu yapamazsın.
Denver Psikiyatri Kliniğinden Doktor Jonathan Budden Gary için psikoz, paranoya veya şizofreniden mustarip değil diyor.
Durumumu biliyorsun. Kendimi toparlayana kadar buradan başka bir yere gidemem. Yüce Tanrım. Ne? Ama...
Yani Gary klinik anlamda hepimiz kadar sağlıklı biri. Ama kararı siz verin.
Böbrek hastalığının ve haftada üç kez diyalize girmenin en kötü yanı tavuk kanadı yemem yasakmış. Hadi ama bu ülkede dünyanın en iyi tavuk kanatları pişiyor. Ben bütün dünyayı görmedim. Afrika'daki tavuk kanatlarından yemedim. Ama sahip olduğum her şey üzerine bahse girerim ki buradakinden daha iyi kanat pişirmiyorlardır. Amerika'nın en iyi ülke olmasının sebebi de hızlı arabalar. Bir ahmağın dediğine göre İtalyanlar ve Almanlar da hızlı ve çok lüks arabalar yapıyormuş. Hem de harikalarmış. Ama ben faşist olmayan araçlardan bahsediyorum. Ayrıca bu ülkedeki insanların diğer ülkelerdekilerden daha sert olduğundan eminim. Bazıları sertliğin derecesi olmaz dese bile bunu diyenler şamarı yemiş insanlar olmalı. Delilik nedir? Yani delilik kötü mü? Herkesin eşit yaratıldığına inanmakta delilik değil mi? Hayata inanmakta delilik değil miydi? Tanrı yarattığı her şeyi ve inanmak da delilik değil mi?
Gary ilk andan kimsenin beklentilerine uymayacağını ve hedefinin başarı olduğu dışında bir fikre inanmadığını belli etti.
Bana deliliğin ne olduğunu kimse anlatamaz. Çünkü ne olduğunu çok iyi biliyorum. Delilik hayatın kendisidir.
Etrafındaki herkese sürekli söylediği gibi çılgınca şeyler başarmak için çılgın olmalıydınız.
E, ne bileyim ben. Ama sana bir örnek olduğunu söyleyeyim bak. Bana sen deli misin diye soruyorlar. Bilmiyorum. E, bir kurabiye falı da bana cesaret büyüklüktür yazısı çıktı ve bence o kurabiye falı doğruydu. Yabancı içkiye dayanamıyorum. Bence yabancı içki içen insanlar hain sayılarak vurulmalı.
Senin en çok bu yönünü seviyoruz Gary. Yanındayken üzülmek çok zor. <laughs> Tuvalete gideceğim.
Elimizden gelen her şeyi yap.
Aptallar.
Amerikan kuvvetleri Bin Laden'i yakalamaya çok yaklaştı ama bu üç yıl kadar önceydi.
Niyetimiz onu bir an önce ele geçirmek.
Usama Bin Laden'in e, e, nerede olduğunu bilmiyorum.
Hayal alemindesiniz.
Bin Laden takibi konusunda uzun süredir bir gelişme yok maalesef.
Bin Laden'i yakalama planının içine ettiler. Evet, aslan burcuyum ama bir kaleye bir farenin girmesi aslanın girmesinden daha kolaydır. Oraya gidip o pisliği alsam ruhları bile duymaz.
Hey dostum. Sence daha iyi bir iş mi çıkarırdın, öyle mi diyorsun?
Bahriyeli misin?
Bahriyeliyim.
Aa, bu harika. Dinle. Orada yaptıklarınızı çok takdir ediyorum ve özgürlüğün bedelini çok iyi anlıyorum. Fedakarlık. Ama bak, sizin planlarınız varsa benim de var. Sana bir içki alayım. Ne içiyorsun?
İçkiyi neyle ısmarlayacaksın? İşsizlik çekinle mi?
<laughs>
Geri. Geri. Bırak gitsin.
Ha. Yarışalım sadık asker. Bu bıçağı odanın öbür ucundaki dart tahtasına atalım. Tahtaya yaklaşabilirsen bardaki herkese içki ısmarlarım. Tamam mı? Ben kazanırsam bana içki alırsın ve adi olduğun için özür dilersin.
<laughs> Tamam, anlaştık.
<laughs> Fena değil. İnsanlar bazen on ikiden vurunca kibirlenirler. Umarım böyle bir sorunun yoktur. Evet. Kralların bıçağı.
Allah! Lanet olsun Gary, yine mi?
Bıçak Roy'un tendonlarının çoğunu ıskaladı ve önceki üç seferde olduğu gibi egosu fena halde zedelenerek bara geri döndü.